Merhaba, iyi günler. iki Şubat iki bin yirmi dört. Kolay gelsin. Hayırlı işler, iyi günler. Ahmet Ayaz, Kalemim İzleri, Doğduğum Günden Beri, şiirleri altıncı baskı. Ben Hakk'a yürüyorum hayatımın gizinde. Sihirli bir sevda var kalemimin izinde. Ahmet Ayaz. Evet, bu gençlik fotoğrafı. Bu da kapağın kendisi. Arka kapak. Ahmet Ayaz'ı uzun yıllardır şiirlerinden tanır ve severim. Okudukça sarar beni şiirleri, duygulanırım. Kaç kez okuduğum şiirleri olmuştur. Nesir yazıları, araştırmaları, folklorik çalışmaları olsa da ben onu şair olarak tanıdım ve sevdim. Yapmacıktan uzak durmuştur. Sade bir dil, içten bir söyleyiş her şiirinde görülen bir unsurdur. Gerek serbest, gerekse hece ölçülü şiirlerinde usta bir ozanın söyleyişleri belirgin bir biçimde ortaya çıkar. Ahmet Ayaz'ın kitaplarını okursanız okuyun. Onun şiirlerinin çoğunda toplumsal çarpıklığa karşı bir başkaldırı, bir yergi bulacaksınız. Sevda şiirleri okuyucuyu büyülemektedir. Atatürkçü ve yurtsever ozanımızı şiir burcunda dalgalanan bir bayrak olarak görüyorum. Kitaplarının her biri dünyamıza başka başka ufuklardan açılan ayrı ve güzel pencerelerdir. Ertuğrul Karakoç. Evet. Çok güzel. Şahin Bey, Gaziantep. Evet. Değerli bir ozan, iyi bir kalem. Ahmet Ayaz bin dokuz yüz kırk yedi yılında Gaziantep ili Oğuzeli ilçesine bağlı Yakacık köyünde doğdu. İlkokulu Yakacık'ta bitirdi. Subay okulunu gözden kaybetti. Orta ve lise tahsilini Gaziantep'te tamamladı. Erenler. Bilmem haberiniz var mı erenler? Yetimlere, yoksullara dostum ben. Türk İslam yoluna gönül verenler. Yüzüm yerde serilmiş bir postum ben.
Özel Çevre Koruma Bölgeleri. Özel Çevre Koruma Kurumu. Nerededir Türkiye'de? Köyceğiz, Dalyan, Fethiye, Göcek, Gökova, Patara, Kekova, Göksu Deltası, Gölbaşı, Pamukkale, Ihlara, Kapadokya, Foça, Datça, Bozburun, Belek. Hazırlayanlar Ali Özer, Didem Öztaşbaşı, Fatma Sevim. Çizimler Ali Aymayan, Gülsen Özgün, Ayşen Şentürk. Kapak Timuçin Tulgar. Özel çevre. Evet, bunlar özel çevre kanunu var. Özel Çevre Koruma Kurumu Başkanlığı kurulmasına dair üç yüz seksen üç sayılı kanun hükmünde kararname. Evet. Bunlar bizim artık mücevherlerimiz. Bizim mücevherlerimiz yani. Bunların sayılarının artması lazım. Çünkü insan e, çok doyumsuz bir varlık. Onun için doğayı e, hükmediyor, doğayı şekillendiriyor, doğayı biçimlendiriyor ve doğayı mahvediyor insan. Atatürk ve Unutulmaz Anıları Ahmet Gürel, Bülent Türker. Sayın Nedim Yaşar Gürsoy'a sevgilerimle Ahmet Gürel, yirmi dokuz Mayıs iki bin dokuz. Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek demek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu yeterlidir. Evet, bir daha dünya insanlık tarihinin böyle bir lider göreceğini zannetmiyorum. Artık bundan sonra liderler çağı da kapandığına göre artık sosyal medya denilen bilgisayar ortamı ve cep telefonu ortamı geleceğe bilgisayarlar hakim olacak yani. Öyle görünüyor maalesef. İnsan duyuyor musun şiir? Tahir Demiryas. Sevda kötü şey kadınım. Aç karnına sarhoşluk gibi sevda. Önce gücünü alır insanın, özgürlüğünü sonra. Üç lira.
<coughs> Affedersiniz. sıfır dört sıfır dört bin dokuz yüz elli beş yılında İstanbul'da doğdu. Tüm öğrenimini İzmir'de tamamladı. dokuz Eylül Üniversitesi Buca Eğitim Fakültesi Müzik Eğitimi Bölümü Piyano Anadolu'dan mezun oldu. Halen Antalya'da öğretmenlik yapmaktadır. Toz çıkıyor bunlarda, affedersiniz. <coughs> Tozlu, bazıları örümcek ağlı, bazıları da fareli. Evet. Şaire ve kitaba değer vermeyi yüz yıl içerisinde öğreneceğimiz için umudumuzu hiçbir zaman yitirmiyoruz. Umutsuzluk batağına düşmüyoruz. Beynimin sibertiği, siberneği, siberneği. Evet. Burası hem rasathane hem agora meyhanesi. Gözümün gördüğü, elimin değdiği burada. Burası hem savaş meydanı hem de aşk bahçesi. Milyarlarca hesap yapılır her salise hücrelerimin adına. Bu Ahmet Hulusi, Yaşamın Gerçeği. Bu kitap düşünen, sorgulayan, yaşamın gerçeğini anlamak isteyen beyinler için yazıldı. İnsan nedir, nereden gelmekte ve nereye gitmektedir? Melamet Hırkası, İkinci Kuşak Horasan Erenleri, Hamzavi Melamiler, Mehmet Hakan Alşan, Profesör Doktor Ahmet Yüksel Özemre'nin ön sözüyle. Bu, evet. Bu e, Melamet Hırkası, ikinci kuşak Horasan Erenleri. Somuncu Baba'dan Hamidettin Aksarayi başlayarak Hacı Bayramı Veli ile bu topraklara nice mana incileri saçan Hamzavi Melamiler arkamızda bıraktığımız yüzyıla kadar vakar ve sırlı bir şekilde varlıklarını sürdürmüşlerdir. İkinci kuşak Horasan erenleri olan Hamzavi Melamiler, Sufiliğin Emevi tortularından arındırarak yeniden Nebevi ahlakın önderliğini yapmış, bu asil hizmeti gerçekleştirirken de canları pahasına doğruluğun ve hakikatin timsali olmaktan geri durmamışlardır. Bayrami, Hamzavi Melamiler Anadolu medeniyet havzası içinde kök salan tasavvuf kültürünü ve diğer tüm tarikatları derinden etkileyerek bu güzel toprakların hem sır sahibi nazenin erenleri hem de velayet ehli olan varisi nebileri olmuşlardır.
Gizemli olarak tarih. Papazlar ve paganlar, azizler ve köleler, piskoposlar ve barbarlar, kahpeler ve Yahudiler, sahte tarih üretimi, Başkan Taylor'un garip ölümü, politik olanın depoli, depolitizasyonu. Michael Parenti. Tarih yazanlar, tarihi yazanlar yaparsa, tarihi başka hiç kimse değil, onu yazanlar yapar. İngiliz tarihçi Edward Carr böyle diyor. Gerçekten de tarihle istedikleri gibi oynayanların onu içine soktukları kılıklardan, kılıflardan çıkarmak, gizemlerinden kurtarmak gerekiyor. Hatta daha da ileri giderek söylemek gerekirse, tarih diye yutturulan şeylerle uğraşmak gerekiyor. Her toplumun belleğini ve giderek kimliğini oluşturmada tarihin rolü çok büyük. Başta egemenler, yönetenler, yukarıdakiler olmak üzere bu rolün farkında olan herkes de tarihi kendilerince kullanmaya, yapmaya çalışırlar. Egemen tarih anlayışının her toplumun resmi tarihinin doğduğu ve beslendiği zemin budur. Amerika Birleşik Devletleri'nin önde gelen düşünür ve tarihçilerinden Michael Parenti tam da buna meydan okuyor. Bazen seri üretim gibi piyasaya sürülen birçok tarihsel efsaneye savaş açıyor. Kazanan tarafın iktidar ve ayrıcalıklarını sürdürmek için tarihi nasıl çarptığı, çarpıttığını göstermekle kalmıyor. Aynı zamanda tarihçilerin mesleki ve sınıfsal önyargılarından nasıl etkilendiklerini de sergiliyor. Parenti, antik çağdan modern zamanlara, Engizisyon ve Jeanne d'Arc'tan günümüze tarih kitaplarının emek karşıtı önyargılarına kadar geniş ve uzun bir tarih kesiti içinde dolaşırken geçmişin ve bugünün birbirine nasıl ışık tuttuğunu ve aynı zamanda tarihin nasıl heyecan verici olduğunu da gösteriyor. Türkçesi Ali Çakıroğlu.
Bunu bana e, şair Haluk Seyfun imzalamış. on dört bir iki bin yedi. Kendisi Allah rahmet eylesin öldü. Ee, birkaç defa benim gazetelerimde şiirlerini yayınlamıştım. Sonra e, şiirlerini bestelesin diye sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane bestekara verdi. O es-, ve bestekar arkadaşlar saygıyla, hürmetle Haluk Seyfun'un şiirlerinin üstüne huzurlu bir şekilde yattılar. Tabi telif hakları kanununa göre Haluk Seyfun Allah rahmet eylesin, ışık, ışık olsun, nur olsun, saygılar olsun, hürmetler olsun, hakka yürüsün. Ondan sonra ekip onu aldı, onun şiirlerini ve bestelediler. En az on kişinin üstündedir bu kişi sayısı. Evet. Sevgi ve mutluluk dünyası hep seninle, hep kucak kucağa yüreğinde ve beyninde olsun. on dört bir iki bin yedi Haluk Seyfun. Benim bu akrabam harika bir e, beyefendiydi. Ömür boyu hiç evlenmedi ve e, kütüphanesi, eserleri ne olduğunu da hiç bilmiyorum. Yani. Ayakkabı koleksiyonları, bazı ufak tefek güzel özel koleksiyonlar, o güzelim dev e, kitaplar, hiç bilgi sahibi değilim. İşte onun için insanlar kütüphanelere sahip çıkmalı, eserler sağken bir yerlere verilmeli veya belediyeler, kaymakamlar, valilikler, bakanlıklar bu tür dev insanlara sahip çıkmalı, kütüphane yapmalı. Eserlerini orada sonsuza kadar Türk milletinin olmalı, Türk halkının olmalı. Judi Barı'nın anısına beni kurtuluşa süsleyip püsleyerek gönderen oydu. Çünkü ve adaletin pelerini üzerime o örttü. Benim ülkemde unutmaktır kural. Bize okulda öğretirler. Doğar doğmaz unutmayı, köleciliği, isyanları, direniş şarkılarını. O ilk bir Mayıs'ı Haymarket'ten Attika'ya, Kaliforniya'nın Sekoya ormanlarına kadar yüreklerimizi parçalayan, resmi anılardan silinen şehitlerimizi.
Akıntıya kürek çekmek. Yanlış eğitim olarak tarih, hakim ortodoksluk, gerçek tarih avı, ders kitapları, Amerikam, cennet vatanım, sermayeden yana emeğe karşı bir araç olarak okul. Papazlar ve paganlar, azizler ve köleler, tek hakiki inancın zaferi, paganları susturmak, var olan güçleri kabul etmek, iman eden zenginler, köleliği savunan azizler. Piskoposlar ve barbarlar, kahpeler ve Yahudiler, Sofu köylü efsanesi, Havva'nın laneti, kitapların yakılması, soykırımın hazırlanması. Sahte tarih üretimi, doğduğu yerde ezmek, arşivlerdeki soğuk savaş, Amerika Birleşik Devletleri'nin gizli tarihi, dilsiz kitleleri dinlemek. Bunlar not alarak okunması gerekli olan kitaplar. Geçerken uğradım türünden kitaplar değil. Bunlar mutlaka ve mutlaka bir yanınızda defter, bir not bu şekilde. Altını çizerek veya çizmeyi sevmiyorsanız kenara not alarak bunları besleyen diğer e, altmış yetmiş tane, yüz tane, otuz tane yardımcı kitap vardır. Onları da gerekliyse okumak. Not alacaksın. Ranke'nin izinde, mazeştelerinin hizmetkarı, soylu bir meslek, kızılları temizlemek, yayıncılık ve uyutma, doğru malı pazarlamak. Başkan Zachary Taylor'un garip ölümü üzerine bir araştırma, soruşturmanın soruşturulması, köle okrası ile karşılaşma, çilek ve sütün öldürücü dozu, şerefli adamlar ve resmi tarih. Ben bunu okumuştum daha önce. Yani ilginç bir ölümdür. Bu ölüm üzerine de tekrar e, okumanızı, başka kitaplardan beslenmenizi rica ederim. Yani. Bu başkanın ölümü üzerine. Yani bizde de var e, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün öldürüldü diye kitaplar da var. Bu da başkan da çok ilginç yani. Psikopolitikaya karşı politik olanın depolitizasyonu, kuşkulu klinik veriler, Oidipus olarak Lenin, takıntılı Hoover, politikacı Hoover, politik olan kişileşince, kişi, kişiselleşince son söz yazar hakkında. Voltaire, tarih yazımının entelektüel kuruluşumuz için verdiğimiz tarihsel savaşta bir çarpışma biçimi olması gerektiğine inanıyordu. Ne var ki tarih çoğunlukla hiç de özgürleştirici olmayan bir yolla yazılıp pazarlanıyor.
Saygılar, hürmetler. Hoşça kalın. Lütfen kendinize iyi bakın. Poyraz günleri, kırağı günleri, kış günleri. Zaten sayılı iki üç hafta bir soğuğumuz olacak. Ondan sonra cemreler düşüyor. Bu günlerde lütfen doğayla uğraşırken kendimizi çarptırmayalım. Saygılar, hürmetler, hayırlı günler. Sağ olun.